Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Van'da kayyım rejimi halkın emeğine ve suyuna zehir katıyor. Halkımız temiz içme ve kullanma suyundan mahrum durumdadır. Bir büyükşehirde günlerce suyun kesilmesinin çok büyük riskleri vardır. Van'da artık birçok şeyde şey sudan ucuz hale gelmiştir. Çünkü kayyım beş ayda suya yüzde yüz üç oranında zam yaptı. Şubat ayında on sekiz lira olan suyun metreküpü otuz sekiz liraya çıkarıldı. Suya zam yapan kayyım birçok mahallenin ve abonenin suyunu da sürekli kesiyor. Halkımız fahiş zamlar nedeniyle faturasını ödeyemez duruma gelmiştir. Faturasını ödeyemeyen hem icra, hemen icra uygulanıyor. Kayyımın su kesintileri, fahiş zamları, icra operasyonları karşısında dur deme vakti gelmiştir. İktidar atadığı kayyımdan sorumludur. Halkın suyunu zehir eden hesabını ödeyecektir. Halka yüksek fatura çıkaran kayyımın faturası iktidara kesilecektir. Teşekkür ediyorum.